Yağan yağmur sonrası bir yürüyüşe çıkalım sabah. Sabah sabah dedim. Muhteşem bir hava var. Berraklık, temiz hava, kuş sesi, hafif yaprakların şırıltısı, hışırtısı. Bu havada yürümek her insana güç, kuvvet verir. Evet. Gelmiş olduğumuz yerde şöyle bir küçük bir piknik alanı var. Kocaman bir çınar ağacının altında o keçi seslerini duyuyorsunuz. Bayağı erken kalkmışlar onlar. Ve tabii ki bu çınar ağacının altında güzel bir <laughs> çok küçük bir çeşmemiz var. Evet. Emek verenlerin eline sağlık. Buraya geldiğinizde bir gününüzü rahatça geçirebileceğiniz bir mekan size. Yalnız biraz çevreyi temiz tutarsak mükemmel olacak. Evet, çobanı da varmış keçilerin bu arada. Yalnız değillermiş.
Evet. Yağmur yağdıktan sonra nem oranı da ciddi anlamda düştüğü için havada rüzgarlı güzel bir esinti var. Karşıda bak denizi görebiliyorsunuz. Yaylalarını çok net görebiliyorsunuz. Manzara harika. Evet.